Hocam insan kabz haline neden düşer? Düşerse bu halden nasıl kurtulur?
Şimdi kabz hali mertebe mertebe değişiktir. Kabz hali mesela Allah'a çıkan makamlarda Evliyaullah'ın El-Kabiz isminin tecellisini yaşadığı anlar vardır. O anda yaşaması gerekir, yaşar. Böyle bir durumdaysa e, mübarek olsun denilir yani. Ama onun haricinde kendi devamlı bir sıkıntı halinde nefsani bir şekildir o. Bu bizim anlattığımız El-Kabiz'in tecellisi o velayet makamlarında yani. Hani İmam-ı Şarani de anlatıyor bazen evden hiç çıkmadığı olur evliyanın. Bu hallerde yaşanır. Resul-i Ekrem'e de olmuş mesela sallallahu aleyhi ve sellem. Onları İmam-ı Şarani Hazretleri anlatıyor böyle neden böyle olduğunu. Bu hal o apayrı evliyadakiler. Bizim gibi hani avamın hasta ise kabz hali bu şeyi gözetmediği için oluyor. İşte biraz önce söylediğimiz ilahi nimetleri de tatması lazım. Hani bedeni de bırakmayacaksın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nefsuke matiyetuke farfik biha diye. Nefsin senin bineğindir. Ona şefkatli davran. Yani nefsin de senden alacağı var. Bir külliye kesmeyeceksin. Adam oruç tutar, üzerine hiçbir şey yemez iftarda da ufacık su içer mesela diyelim. Ondan sonra zikir yapacak, zikir yapası yok. Namaza kalkacak, namaza kalkası yok. Neden? Çünkü nefsi çok zayıf düşürdü. Ne yapacaksın mesela? Diyeceksin ki nefsin hoşuna gittiği bir şey. Sana şunu vereceğim. Hadi zikir yapalım beraber. Nefs canlanacak o zaman ya. Hani bunu böyle biraz terbiye metotlarını yaşayan insanlar kendi halinde, tavrında bunu yaşarlar zaten. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabisine de böyle öğretti yani. Hatta hatta geçen İmam Sühreverdi Hazretleri ilahi teganni dinleyip aşka gelme mevzusunu işlemiş Avarifül Maarif'te. Orada şiir söylemeler var. Hatta def çalmalar falan mevzuları işleniyor. Bunlar haram diyenler var, helal diyenler var. Orada şöyle bir hadis-i şerif nakleyledi. Dedi ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dediler ki ya Resulallah, birileri Kur'an okuyormuş, birileri şiir okuyormuş herhalde. Şiir mi Kur'an mı diye söylediler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz dedi ki Kur'an bir vakit, bir vakit şiir dedi. Yani hani her şeyin bir yeri var. Çünkü devamlı Kur'an okusan o da ağır geliyor ruhuna bir vakitten sonra. E şiirin de bir vakti var. Şimdi mesela hani Şeyhimiz Hazretleri ruhaniyetimize teveccühle bize öğrettiği odur. Biz biraz canımız sıkılsa Resul-i Ekrem'e olan şiirleri okuyup rahatlatıyoruz hemen ruhumuzu. Aşka geliyor, ondan sonra hemen Kur'an'ı koyuyoruz. <laughs> Yani bu şekilde bir terbiye metodunu uygulamamız lazım kendimize. Rahatlatacaksın kendini. Gerekirse hani sadece ibadetle değil, helal olan zevklerle de rahatlatacaksın ki hani bir makamdan sonra aslında insan bunu idrak ediyor. Hani bu dünyanın helal olan zevkleri sırf Allah'a giden yolda daha hızlı gidebilmek için nefsini rahatlamak adına koymuş Allah Subhanahu ve Teala. Onunla rahatlatıyorsun. Bu sefer mesela gecenin ibadetini daha aşk ile yapası geliyor, daha uzun yapası geliyor insanın gibi. Onun için nefsimizin de bizde hakkı vardır. Onun da hakkını vermek gerekir. Resul-i Ekrem aynen bu şekilde öğretti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna geldiler. Üç kişi. Efendimizin ibadetini sordular. Ezvacı mutahharat annelerimiz dediler ki uyur geceliğin, kalkar namaz kılar. Bazen gündüz oruç tutar, bazen tutmaz dedi. Onlar da başladılar gelenler. O hani onlar diyor ki ahir zaman peygamberi bizden çok daha fazla ibadet yapması lazım falan diye böyle düşünüyorlardı. Bir tanesi açtı dedi, ben dedi bütün gündüzleri oruç tutarım dedi. Öteki dedi ben dedi hiç gece uyumam, hep ibadet ederim. Öteki dedi ben kadınlara hiç kemer çözmedim dedi. Hiç kadınlarla evlenmem. Resul-i Ekrem geldi. <laughs> Ben dedi gece de uyurum, kalkar namazda kılarım. Bazen oruç tutarım, bazen iftarda yaparım. Gündüz oruç tutmam yani. Kadınlarla da evlenirim. Bunun yanında dedi sizden de bütün dünyanın insanların da en hayırlısı benim. Allah'tan en korkan da benim dedi. Yani velhasıl hani öyle kendi düşüncelerine göre gitmiyor yol. Efendimiz nasıl gösteriyorsa o şekilde gidiyor. Çünkü yedi yüz makam var. O yedi yüz makamı sıçrayış tarzlarını, üste gidiş tarzlarını tam sünnet-i seniyenin aslını yakaladığın zaman becerebilirsin. Yoksa orada kalırsın sen. İstediğin kadar. Ben gündüz hep oruç tutuyorum. Anlat anlatabildiğin kadar. Halbuki sen kaç makamdan beri kalmışsın haberin yok yani mesela. O noktada. Nefsini rahatlat ki ibadete şevkin artsın. Nefsini azdır demiyoruz bak. Nefsi rahatlat sadece. Dikkat.
Yani yediğin yemek bile ibadete kuvvet için yenilecek değil mi hocam?
Aynen. Zaten dualarımızda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize öyle öğretti yani. Yemek duasında ne söylüyoruz? İbadete kuvvet eyle ya Rabbi. Evet. Bunu yani. Bunun gibi her şeyi böyle düşündüğün zaman zaten niyetler sağlam olduğu zaman bütün hareketler ibadet olur. Allah'ın izniyle.